Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Konferansı'na katılmak üzere bulunduğu Azerbaycan'ın başkenti Bakü'den dönerken uçakta basın mensuplarıyla sohbet etti. İslam İşbirliği Teşkilatı ve Arap Ligi Olağanüstü Zirvesi'nde aile fotoğrafında Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad'la yer almasının en çok konuşulan konu olduğunu belirterek zirve marjında Suriye tarafıyla herhangi bir temaslarının olup olmadığı sorulan Cumhurbaşkanı Erdoğan, Beşar Esad'ın konuşmasını dinleme imkanı olmadığını, Suudi Arabistan Veliaht Prensi Muhammed Bin Selman'la görüşmek için çıktığını söyledi. Ben hala Esad'dan umutluyum diyen Erdoğan, bir araya gelip Suriye-Türkiye ilişkilerini inşallah yoluna koyalım diye hala umudum var diye de ekledi. Türkiye'nin İsrail'le ticaretinin halen devam ettiğine dair bazı iddiaların gündeme getirildiği Erdoğan'a hatırlatılarak bu konudaki düşüncesi de soruldu. Erdoğan, biz şu anda Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve hükümeti olarak İsrail'le ilişkileri kesmiş durumdayız. Bizim şu anda İsrail'le bu noktada herhangi bir ilişkimiz yok. İlişkileri geliştirmek için attığımız adım da yok dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a Ankara ve İstanbul Büyükşehir Belediyelerinin astronomik rakamlarla verdiği konserlere yönelik düşünceleri de soruldu. Erdoğan, ben belediye başkanlığı da yaptım ama konser belediyeciliği yapmadım. Dikkat edin. Benim belediye başkanlığımda çöp, çukur, çamur İstanbul'da yok edildi. Şimdi durum felaket. İstanbul öyle, Ankara öyle, İzmir öyle. Hepsi öyle diye konuştu.